Evet arkadaşlar, Semra Zengin ben, psikolojik danışmanım. 41 farklı alanlarda eğitimler veriyorum, danışmanlıklar alabilirsiniz. Şimdi konusunda uzman, nefes koçu, nefes terapisi ve bu alanda kendini geliştirmeyi seven Aynur hocamız. Öncelikle sizi bir kendinizden dinleyelim. Aynur Hanım çok kıymetli seans yapacak birazdan. Bunun kıymeti o kadar güzel, kendisi de anlatacak faydalarını, katkılarını. Hemen sesini kısayım Ebru Hanım'ın. Evet Aynur Hocam, öncelikle sizi dinleyelim. Ben hemen sözü size vermek istiyorum efendim. Bize yapacağınız meditasyonun faydalarını da sizin ağzınızdan, üstadımızdan tekrar dinlemek isteriz. Buyurun Aynur Hanım.
Evet. Şimdi senden çok özür dileyerek öncelikle Semra, kayıt almanı istemeyeceğim. Bunun nedenini şöyle anlatacağım.
Ha,
Ben kendimi tanıtayım yine.
tabii ki.
Çünkü nefes seansı bu bildiğimiz solunum egzersizi değil. Ve bu nefes seansı hani kayıt alındığında kişi kendi kendine yapabileceği bir şey değil. Bunu koç eşliğinde yapması gerekir. Koç eşliğinde yapılacak bir seanstır. Çünkü kişi orada duyguya girebilir. Yani hani onun yanında bir koç eşliğinde destek, orada bir koç olması önemli. O yüzden hani burada yine tanıtayım. İstersen hani sadece nefes seansını, tanıtım seansını kayıt almayalım orayı lütfen.
Tamam.
Hoş geldiniz bu arada.
Demoya geçince Tamer Bey bir şey söylüyorsunuz sanırım.
Sesleri açalım.
Seslerimiz yok mu? Sizin sesiniz gayet güzel geliyor Aynur Hanım.
Tamam. Tamer Bey de sesini kendi açsın. Yine tanıtayım, hani ben burada tanıtırken de gelecek olanlar olur.
Tamam, siz kendinizi tanıtın.
Beşiri nefes.
O zaman hocam şöyle yapalım. Seansa geçmeden önce ben kaydı durdurayım. Sağlık açısından madem zararlı buluyorsunuz.
Tamam.
Daha sonra yayınlarız falan demiştik ama orada hatırlatsaydınız hiç şaşmaz. Artık dinleyicilerimizin bilmesi ve öğrenmesi gereken demek ki bir şeyler var. Seans esnasında durdururuz.
Tamam, öyle yapalım. Hani buradan peki ben şimdi kendimi tanıtayım, nasıl başladığımı, bu yolculuğa nasıl çıktığımı, kim olduğumu. Bir kere adım Aynur Yıldırım. Nefesle başladım. Nefes nedir? İşte Beşiri Bulut Nefes Sistemi koçlarındanım bu arada. Buradan işte YouTube'da şeyleri var Beşiri Bulut'un. Bakıp takip edebilirler, oradan faydalanabilirler. Beşiri Bulut Nefes Sistemi'nin içindeyim yani.
Nefes bir kere bir köprüdür sizin. Duygularınız arasında bir köprüdür. Mesela diyelim ki bir yere su döktünüz ve o suyu döktünüz. Oradaki verdiğiniz tepki öfkelenmekse o döküldüğünde su, burayı artık nefesle, nefes çalışmaları yaparken artık o su döküldüğünde silersiniz. Öfkelenmeyi bırakırsınız. Yani duyguyu yönetmeye başlarsınız. Bu demektir ki hani öfkeyi de yönetebileceğiniz bir şeydir nefes. Yani o yüzden nefesin önemi, mesela nefesiniz değiştiğinde duygunuzu da orada yönetebilmiş oluyorsunuz. Ve en yüksek frekanstır. Bu yola ben aşık olarak başladım, öyle söyleyeyim nefese. Hani kendim de girdim defalarca nefes seansına, mini kamplara katıldım, dönüşüm kampları. İşte sonra koç olmaya karar verdim. Yani bir de nefes hani insanın zaten bir nefesle başlıyor hayatımız ve bir nefesle bitiyor. Nasıl nefes aldığının farkında bile değil bazı insanlar. Bazıları işte egzersizler yapıyor, işte meditasyonlar yapıyor. Hani bu solunum egzersizi değil bizim yaptığımız. Tamamen transformal bir nefes ve aslında bir saat süren bir nefes bu. Hani burada 20 dakikalık bir tanıtım seansı yapacağım ben. Bu şekilde. Başka sormak istediğiniz bir şey varsa cevaplayabilirim. Ben de aklıma geldikçe anlatayım.
Şimdi arkadaşlarımızla öncelikle birazdan yayını kapatınca seansa geçerken doğru hatırlıyorsam yastıklarınızda uzanabileceğiniz bir yer ve bir iki bardak suyunuzu da en az içmiş olmanız lazım. Arkadaşlar rahat meditatif bir duruma geçerek etkisini ve şifasını kat kat alabilmemiz için bu gerekli.
Evet, evet.
Gereken uyarıyı yapmıştık yayınladığımız platformlarda yazmıştık. Ve nefes kimler nasıl alıyor görüntülü olarak bir bakacağım demiştiniz eğer doğru hatırlıyorsam hocam.
Evet.
Müsait olan arkadaşlarımız ya da hazırlanabilirsiniz. Görüntü olarak Aynur hocamız bakacak. Kim nefesini doğru alıyor veya yanlış alıyor. Bunun tespitini uzman olan hocamızdan en azından faydalanmış olursunuz ve öğrenmiş olursunuz.
Şimdi şunu anlatayım. Doğru yanlış, ne doğru ne yanlış. Hani doğru yanlış diye bir nefes yok. Onu bir kere söyleyeyim. Şöyle söyleyelim. Hani olması gereken o nefese bir bebek kadar özgür, bir bebek nefesi özgürdür böyle. Kocamandır göbüşü onun. %90 alır. Biz bu yaşa kadar işte limitleniyor nefesimiz. %20, %30. Yani orada aslında olması gereken nefese getireceğiz nefesimizi. Hani bir de evet, herkes ekranını açıp eğer buradan şey yapabilirse nefesleri görmüş olurum.
Müsait olan arkadaşlarımız hazırlanabilir ya da müsait olanlar da açabilir. Teşekkür ederiz. Hilal Hanım, hoş geldiniz bu arada. Şimdi benim aklıma gelen şu soru var.
Hoş geldiniz.
Size de sormak istiyorum hocam. Hani ömür, ölüm de değişiyormuş, öyle derler. Son zamanlarda çok duymaya başladım bunu sadakayla ve nefesle. Şimdi bu nefes, ilk nefesi derinlemesine dinlediğim hocalarımızdan şu geldi aklıma. Nefes sayılıdır deriz ya. Evet, nefes sayılı. Peki nefesimizi dakikada 4 müydü, 8 miydi? Rakamını unuttum. Az almaya başladığımız zaman, yani sufi nefesi, yani rahatlayarak daha dakikada 4 nefes almaya başladığımız, sayısını tam hatırlamıyorum, 5 ya da 6 da olabilir. Nefes o zaman sayılıysa ve biz daha az nefes alıyorsak o zaman ömrümüzü de uzatmış olmuyor muyuz diye yıllar öncesinde nefes eğitimi veren hocalarımız da aklıma gelmişti. Bir de bunun cevabını sizden dinlemek isteriz hocam.
Yani bunu işte iyice araştırmak gerekiyor. Hani ömür uzatıyor mu diye. Şöyle ömür uzatır bana göre. İşte zaten o nefesin o kadar çok şifası var ki yüksek frekans ve hiçbir alete ya da bir cihaza bağlanmadan burada sadece kendi nefesinizle bağlantılı olarak insanın anda kalmasını sağlar. Zihnini boşaltır. Yani sağlıklı bir düzleme getiriyor. Fiziksel ve duygusal bütünlük sağlıyor bedeninizde. Bir kere kalple bağlantınızı sağlıyor. Hani burada, hani buradan bakarsan tabii ki bana göre uzatır. Hani böyle bir duruma gelen, anda yaşayan, hani o içindeki neşeyi, ne bileyim ben, sağlıklı bir hayata geçen, yani bana göre uzatır o zaman. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Gerçekten de öyle duydum hocam. Diğer hocalarımız da aynı şeyi sordu. Hep bunu da araştırırım. Mantıken de ilgimi de çekti işin açıkçası. Sağlıklı yaşamak ve ömrünüzü uzatmak istiyorsanız arkadaşlar, bu bir sır aslında. Evet, sadaka vardır hadis-i şeriflerde, ömrünüzü uzatmak için sadaka verin diye. Doğru nefes alarak ve nefesinizi biraz daha derinleştirerek sakin bir yapıya geldiğinizde de otomatikman aldığımız bilgilere göre ömrümüzü de uzatmış oluyoruz. Bu aslında muhteşem bir bilgi bu açıdan baktığımızda.
Evet, bunun hani bir kere nefesin şifasına bir kere tam teslim olarak orada hani bu da nefes var yani sen nefes alıp veriyorsun. Ve hani burada yatıp ilk seans deneyimleyenler işte bazen bazı kişiler çok bir şey anlamıyorlar. İkinci seansta falan bazı kişiler de birinci seansta anlayabiliyorlar.
Hani burada bilinç seviyen de aslında yükseliyor senin. Hani algıların açılıyor, farkındalıkların artıyor. Yani nefesi anlatmakla bitmez, öyle söyleyeyim yani. O kadar inanılmaz nefesin şeyi. Hani bunu da nereden biliyorum dersen, katıldığım kamplardan, hani oradaki şahit olduğum işte anksiyete, panik atak gibi bunların sıfırlandığını işte ve kişinin kendi nefesiyle, yani bu ne kadar özgür. İnsanın duygularını yönetebilmesi ne kadar özgür yani aslında.
Hemen bu soruyu da sorayım. Hemen 1-2 dakika içerisinde şeye geçelim hocam. Kaydı durdurayım. Hatırlatın bana lütfen. Seansa geçelim. Duygularımızın bazen esiri olduğumuzda ya bir durum bizi o anda çok öfkelendirdiğinde ya da hangi duygu durumu içerisinde isek nasıl nefes alacağız? Hemen kısacık bahsedebilir misiniz? Nötrleşme.
Şimdi zaten öfkeli insan nasıl nefes alır? Ya göğsünden alır ya hızlı alır nefesi. İşte sen bu bağlantılı nefes seanslarında bu artık nefes farkındalığın gelişiyor. Yani gün içinde nefesinin farkında oluyorsun. O anda öfkeli olduğunu fark ediyorsun nefesinden. Yani mesela korktuğunda nasıl nefes alıyorsun? İçeriye doğru, değil mi? O blokaj işte bedeninde aslında tuttuğun nefes. İşte öfkelendiğini nasıl alıyorsun? Göğsünden ve hızlı nefes alıyorsun.
Nasıl dengeleyeceğiz hocam?
Kişi mesela gün içinde nasıl?
Nasıl dengeleyeceğiz?
Hani zaten şey diyorlar işte öfkelendiğinizde mesela diyorlar ya derin derin nefes al o anda. Bir işte yani bunun birçok yöntemi var. O mesela kişi o anda işte fark etti diyelim ki kendimden söyleyeyim, kendime örnek vereyim. Öfkelendim, öfkemi kabul ediyorum. Ve onu farkında oluyorsun ve o farkındalıkla diyorsun ki şimdi burada hani bu öfkeyi yaşayacağım. Bunu izin ver. O duygu geldi ve o duyguyu yaşayacağız. Yani öfkelenmeyeceğiz diye bir şey yok. Hani gün içinde. Bunu tabii ki bu öfkenin altında birçok şeyler var Semracığım. Hani bunları bulup oradan özgürleştirmek. Hani öfkenin altında ne var? Ve daha sonra mesela işte tabii ki nefes koçları yapabiliyor bunu. Hani duygumuzu yönetebiliyoruz. Hani bu farkındalığa geldik. O zaten gerçekten kişiye özgürlük tanıyan bir durum.
Şekilde.
Öfke kontrolü yani. Hani kişiye şöyle önerebilirim. Diyor sanki öfkelenen insan ne yapsın? Yerini değiştirebilir, bulunduğu ortamdan çıkabilir, kendini fark edebilir, kabule geçip orada şu anda öfkeliyim, neye öfkelendim? İşte kendini sorgulayacak. İlk önce benim burada işte yani duygum ne durumda, nasılım, ruhumun neye ihtiyacı var, benim şu anda neye ihtiyacım var?
Pardon.
Gibi. Hani
Farkındalık dediğimiz şey de bu. Aslında şimdi seans yapacağız dedik.
tabii.
Hemen konuşmayı bölerek seansa geçelim. Ben de kaydı durdurayım. Sonra ekstra sadece bu nefesin bizim üzerimizdeki faydaları ve katkıları neler?
Tamam. Evet.
Bunun üzerine bir yayın, sadece bunun üzerine.
Evet.
Çünkü konular çok uzun. Girip bir şeyler eklemek, sormak istiyorum aslında ama vaktimiz yok.
Evet. Evet.
O yüzden şimdi hemen kaydı durduruyorum. Seansa geçelim.
Tamam.
Hocam size
Teşekkür ederim.